Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars'un yepyeni bir veya 3. bölümünde daha beraberiz. Ben Batu.
Ben Arda.
Bugün sizlerle işte Skywars oynayacağız. Skywars'ta İnşallah kazanırız. Arkadaşlar team bize server atarsanız aşağıda yorumlarda teamlı falan böyle zorluk çekmemiş oluruz. Biz de bulamadık uzun zamandır.
Evet arkadaşlar, biz de bulamadık.
Siz atarsanız önerdiğiniz bir server varsa orada oynarız arkadaşlar.
Biz de oynarız onları seve seve.
Evet. Yakında Bedwars falan da gelecek zaten. Egg Wars, Bedwars falan hepsi gelecek sırayla.
Bana geliyorum.
Arkadaşlar bir de bugünden sonra sizin de beklediğiniz Hunger Games videomuz gelecek.
Allah, düştüm ya. Ya herhalde shift'e basmadım. Evet, ben seni izleyeceğim şu an. Batu ama yol.
Öldüm. Ben de öldüm ya. Bu el kötü oldu. Hemen geliyor. Döndük arkadaşlar. Dur bakayım şunlara bakalım. Heh, tamam. Bakayım neredeyiz. Aa, ben bunu biliyorum Arda. Yalnız karşı karşıya galiba. Burası bir Arda.
Ha.
Burası birazcık şey çünkü. Burası 4 kişilik, ortaya dikkatli gitmek lazım burada. Ortanın arkasında hiçbir şey yok çünkü. Tamam, inşallah bir şey çıkar. Ya kötü çıktı yine ya. Ama Ender Pearl çıktı güzel. Şuradan bir ortaya Ender Pearl hemen yapacağım ben. Hop. Ben şöyle yapacağım. Şunu giyeyim de. Bu düşmemek için. Ana! Adam geldi hemen öldürdü. Arkadaşlar Arda'yı izleyelim biraz. Arda, Arda.
Aa. Anam! Lan, ah, düşmedim. Lan, lan, lan.
Heh, tamam. Chest'i mi bulamadın?
Benim chest gitti valla.
Nasıl?
Lan oğlum, ben de düştüm.
Arkadaşlar Arda'da lag oldu galiba.
Hemen bir el daha çekip geliyoruz arkadaşlar.
Aynen. Yok ya.
Bekleyin, hemen geliyoruz. Döndük arkadaşlar. Daha demin Arda'da lag oldu. Ben de çok bir şey yok. Allah, bu seri bu bölüm birazcık şanssız.
Evet arkadaşlar, ben de bug oldu.
Bu seri şanssız oldu ya. <laughs> Şaka gibi. Manyak şöyle. Vallahi düşüyorum. Heh. Diyene bak. Bakayım Arda'nın yanındaymışım.
<laughs> Bana yol yap.
Ortaya yol yapalım manyak. Hadi başla.
Oğlum ortada. Aha başladı. Oo, güzel şeyler çıktı. Sana?
Bana da. Bana bayağı.
Ben baltayla da alacağım adamlara. O. Ay. Ben şöyle bir full setim. Zıplama desteği var mı ya?
Abi arkadaşlar bu hack.
Öldün mü?
Hayır. Adam hack.
Aa, ben şu an ortaya yapıyorum.
Aa ben düştüm.
İlk şuraya.
Aa. Arkadaşlar haritayı da izleyeceğiz. Sonra videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada Arda çok pro gidiyor.
Aşağı düşürdüm adamı. Allah sıkıştım ama.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
Bundan hemen sonra Kit PvP'den sonra da Hunger Games videomuz gelecektir arkadaşlar.
Oğlum sıkıştım ya.
Dur bakayım şunu izleyelim.
Abi gözünü seveyim, sıkıştım.
Üstündekini birazcık kır.
Allah ya, hayır düştüm.
Arda yap. Ya. Neyse.
Ama bir adamı düşürdüm ya, gördün mü?
Arkadaşlar hoşçakalın. Ve pardon, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.